Akdeniz Yeşil Denizcilik Ağı'nın paydaşlarını bir araya getirerek Akdeniz Çanağındaki yeşil denizcilik girişimcilerinin güçlendirilmesi kapsamında Dünya Okyanus Konseyi koordinatörlüğünde yürütülen Green Marine Med Projesi'nin Türkiye Ulusal Paydaş Etkinliği 26 Haziran Çarşamba günü Holiday Inn Tuzla'da düzenlendi. GİSBİR'in de iştirakçısı olarak destek verdiği Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda, İsrail, Mısır, Tunus ve Türkiye'den Navteq Deniz Teknolojileri ile Bandırma 17 Eylül Üniversitesi başta olmak üzere 18 paydaşın yer aldığı projenin etkinliği açılış konuşmalarıyla başladı. GİSBİR ve GİSAŞ'ın destekleriyle Navteq ve Bandırma 17 Eylül Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşen etkinlikte GİSBİR'i temsilen Yönetim Kurulu üyesi ve Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Nurettin Çalışkan yer aldı. Yapılan konuşmaların ardından etkinlik, katılımcıların denizcilikte karbonsuzlaştırmadaki engelleri ve fırsatları tartıştıkları oturumlarla devam etti. Etkinliğin ardından Navteq Genel Müdürü Murat Avinal, GİSBİR TV'ye projeye dair detayları aktardı.
Navteq olarak bu projede Barcelona Limanı'nın dekarbonizasyon çalışmalarında görev alıyoruz. Şu ana kadar limanla ilgili data toplanması aşaması gerçekleştiriliyor. Bundan sonra bunların analiz edilmesi ve Barcelona Limanı'na yönelik nasıl bir dekarbonizasyon yol haritası oluşturulacak, onun hayata geçirilmesi planlanmakta. Bugün burada bu organizasyonun paydaş toplantısı yapıldı. GİSBİR'in ve GİSAŞ'ın bize güveni sayesinde ortaya çıkan ZTAC'lar, geliştirdiğimiz sıfır emisyonlu römorkörlerimiz ve bunun bize sağladığı sıfır emisyonlu liman konsepti sayesinde biz bu projeye ortak olabildik bugün. Her iki kuruma da teşekkürlerimizi sunuyorum.
Dünya Okyanus Konseyi Program Direktörü Liza Simon de Grun da değerlendirmelerde bulundu.
I think today was really an excellent event. I'm so happy that we had so many representatives from the Turkish maritime sector.
Gerçekten mükemmel bir etkinlikti.
We talked a lot about the challenges, but also the opportunities that Turkey has when it comes to green shipping, especially really the young, educated workforce is really an added advantage that Turkey has over other countries.
Türkiye'nin yeşil denizcilik alanında yaptığı çalışmalar, genç ve eğitimli iş gücü çok iyi. Tuzla Koyu'nda görülen işbirliği de gerçekten takdire şayan. GİSBİR, GİSAŞ, Navteq ve Tuzla'da yer alan tersanelerin çalışmaları çok güzel.
So it's really exciting times.
Bugün yaptığımız yüz yüze görüşmenin de proje için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
The Global Blue Economy Business and Investment Organization.
Birçok fikir alışverişine olanak sağladı.
So what we have done is bring together a project funded by the European Commission, specifically the European Maritime Fisheries and Aquaculture Fund,
Proje ve etkinlikteki destekleri için GİSBİR, Navteq ve Bandırma Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum.
Etkinlikte yer alan denizcilik gazetecisi Pablo Rodas Martini de görüşlerini paylaştı.
A very interesting session presenting, we listened from the organizer of this event and from the project, the different working packages of this project for Mediterranean countries.
Bu proje Akdeniz ülkeleri ve denizcilik endüstrisi için gerçekten önemli. Türkiye'nin de çok özel bir konumda olduğunu göz önünde bulundurmak gerek.
And all the issues that are involved there are really relevant for the shipping industry.
Avrupa'da yaşıyorum ve Avrupa ülkelerinde Türkiye deniz kapasitesi açısından çok gelişmiş, çok iyi gemi mühendisleri, tersaneleri ve teknik kapasitesi olan bir ülke.
From a Turkish perspective, I would say it's important that you select from those topics, because this is a very long list of topics and it's impossible to tackle all of them.
Teknik seviye açısından Avrupa standartlarına çok yakın buluyor ama para birimi euro olmadığı için iş gücü Avrupa'dan daha ucuz.
And then you need to kind of select which of these topics are more relevant for Turkey in the short term and in the medium term, let's say the next 3 years, the next 10 years.
Tabii ki Çin veya Hindistan kadar ucuz değil ancak Türkiye'nin Avrupa'ya coğrafi yakınlığı burada önemli bir avantaj.
And some of the topics maybe are relevant, but are not yet for Turkey at this point.
Çok büyük tersaneler var. Üretim ve geri dönüşüm için iyi koşullar ve uygun fiyat sağlıyor.
But you should also take into account that Turkey is in a very special position.
Projede gördüğüm ZİTAK da çok güzel, gerçekten etkilendim.